Evet, burası Ardahan. Ardahan'da e, kar geç de gelmiş olsa Ardahan'ın süsü, Ardahan'ın gerçekten beyaz örtüsü. Bunun yanında da hava güneşli olunca, güneş de açınca tabii çatılarda insanlara risk yaratanları belediyemiz tarafından buzlar kırılıp alınsa da yine kenarlarda oluşan buzlar Ardahan'a farklı bir güzellik katıyor. Bu da Ardahan'ın güzelliği. Ya sen getir getir, onun bana lazım değil, o kadar yapmayacağız. Sadece kime ait olduklarını not alacağız. Komplesi gerekmiyor mu? Versin diyorum, versin diyorum, versin diyorum. Al bu değil, yok yok tamam. Hemen o ismine bakacağım. Olgun. Olgunluk. Ha, çektik.